Secret Level geçenlerde Gamescom'da abimizin ağlayarak duyurduğu bir diziydi.
Sorry, I cry a lot. Sorry.
Oyuncular için tarihi bir anda ve sevilen oyunların gizli bölümleri olarak nitelendirilen C G I animasyon şeklinde yayınlanacaktı. on Aralık tarihi geldiğinde de dizi şeklinde Amazon Video'da yayınlandı ve başına oturup izlemeye başladım. Şimdilik sekiz bölümden oluşuyor ve her bölümde farklı bir oyunun bir bölümlük Secret Level'ı, yani gizli bölümü C G I şekilde gösteriliyordu. Fakat bölümler tam yayınlanmamıştı. Yani gelecek haftalarda yayınlanmayan bazı oyunların da bölümleri gelecek. Onlara da part iki olarak video yaparız. Şimdilik oyun tarihi için ciddi önemli olan oyunlar da var. Ne alaka dediklerim de var. Yani yerlerine birçok oyun gelebilirdi ama bunları seçmişler. Aralarından dibim düşerek izlediklerim de oldu ama genel olarak pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bütüne bakıldığında birçok sıkıntısı var. Mesela tek bölüm olmaları bir anda giriş gelişme sonuçtan girişe atlayıp gelişme kısmını gösteriyorlar. Hatta sonuçta pek yok gibi. Böyle to be continued der gibi bitiyorlar. Başı ortası sonu olanlar da var ama onlar da çok özet gibi. Sifu mesela sadece beş dakika ayırmışlar ve en kısa bölümdü. Bayağı güzel olmasına rağmen ayıp etmişler. Unreal Tournament gibiler de var. Bayağı baştan sona bir kısa animasyon filmi gibiydi. Şimdi tek tek en sevmediğimden başlayıp en sevdiğime doğru bakalım. Dungeons and Dragons dizinin giriş bölümüydü ve daha girişten fark ettiğim şey bu dizi bölümlerinin bir hikaye anlatmıyor olması. Sanki evrenin rastgele bir yerinden rastgele bir saniye açmışlar da daha öncesi ve sonrası varmış ama biz ortasını izliyoruz gibiydi. D and D evrenine aşırı hakim olmasam da bölümü gereksiz buldum. Bir tane psikoz geçiriyor gibi olan bir abi var. Ejderlerle derdi varmış. Psikozun evrenle ne alakası var bilmiyorum. Bir de işte şövalye, cüce, büyücü gibi klasları gösteriyorlar. Bilmediğimiz bir savaş var. Farklı ırkları falan görüyoruz. Dandik bir tane ejderha var. En sonunda da sadece beş saniyelik önemli bir olay oluyor. Orayı da takılan olur diye spoiler vermeyeyim. Genel olarak D and D evreni üzerinde ırklar, klaslar ve ejderleri gösterip geçmişler. Hiçbir anlatım yoktu. Bir de seslendirme kadrosu bayağı iyiydi. Sesler falan tanıdık yine. Crossfire bölümünde de öyle bir tanıdıklık var. En son değineceğiz. New World Aeternum, New World oyununun yeniden başladığı Aeternum evrenini anlatıyor. Anlatıyor da sen ne anlatıyorsun be abla?
Gözünü seveyim be abi.
Durumu var ortada. Burada herkes ölümsüzmüş işte, roguelike gibi baştan başlıyormuşuz. Bu kadar. Ne karakter gelişimi ne anlatım ne bir şey var. Full mizah. Tamam, eğlenceli, mizahi, komik bir bölüm yapmaya çalışmışlar da E diyoruz sürekli. Şimdi ne oldu? E A bitti. Bak ileride diğer oyunlara geldiğimizde de oyunu oynamamış birisi bile bölümü anlar ama burada sanki Amazon First Party oyunu diye torpil geçilmiş gibi troll bir bölüm vardı. Pac-Man bölümünün son iki dakikasına kadar Pac-Man olduğunu anlamadım. Hadi benim cahilliğim diyelim de bu sene on tane Pac-Man oyunu bitirdim, yine bilmiyordum. Pac-Man yerine Dametekosita uzaylısı koymuşlar. Buradaki anlatımı aslında beğendim. Verdiği mesaj Souls var dünyası falan. Böyle yeşil uzaylı Pac-Man'i olduğumuz bir Souls oyunu olsa öldürdüğümüz düşmanı yiyip gücünü alsak falan güzel olurdu. Oyundaki hayaletler de gerçekçi hale gelmiş falan. Yine labirentten kaçıyoruz da Pac-Man sanki bizi kontrol ediyor. Yani yeşil uzaylı oyuncu, biz oyunun gözünden görüp Pac-Man'in kontrolü altına giriyoruz gibi bir şey vardı. Böyle gerçekçi bir evren lore tarafında var mı bilmiyorum ama şaşırdım. Armored Core bölümünde başta ciddi anlamda Cyberpunk sandım. Mekalara binene kadar baya baya Cyberpunk olarak ilerliyoruz. Evrenin böyle bir yanı olduğunu, insanların vesaire olduğunu bilmiyordum. Belki de yoktur. Pac-Man'deki gibi uyarlamadır. Mecha tasarımları güzeldi. Mecha oynanışı falan da iyiydi. Sonra bir şey oldu ve bitti. Evet, yine mekalarla savaştık falan. En son spoiler'a girebilecek bir şey oldu. Ben yine hiçbir şey anlamadım. Yine hikaye havada kaldı. O spoiler dediğim bölümün oyunun lore tarafında bir alakalı bir durumu var mı bilmiyorum ama izleyince kendiniz görürsünüz, yorumlarda yazarsınız belki bilen varsa. Yani bunların devamı eğer bir yerlerde yoksa Ve gelmeyecekse her şey saçma sapan havada kalan bir şekilde bitiyor. O yüzden bu bölümlerde alt kısımda. Diğer bölümler tam bölüm niteliğinde olacak. Anlatınca görürsünüz. Crossfire oyunu ne anlatabilir ki diyerek başına oturdum ve çok standart bir Amerikan polisiye dizisi tadında başlayan bir bölümdü. Ama keyifliydi lan. Başta on karakterleri tanısak sonra da derinleşse Fast and Furious tadında bir şey gelebilirdi. Dizinin anlatılan bölümü izlenebilirlik açısından çok iyiydi. Başını ve sonunu bilmeden izleyebileceğimiz bir dizi kısmı gibiydi. Oldukça standart olsa da bir yere kadar keyifliydi. Warhammer kırk K bölümünde bayağı mutluydum. Hatta bir yere kadar acaba en iyi bölüm bu mu dedim ama sonra bir bitti. E ne anlattı ki diye kaldım. Warhammer evreninin Space Marine bölümünün bir kısmının bir parçasıydı. Evet, oldukça küçük bir lore parçasını C G I şekilde kaliteli bir şekilde deneyim edebiliyorsunuz. Dizi bölümlerinin zaten geneli böyle. Sonunda toparlayacağız bunu. Warhammer bir şey anlatır gibi yapıp yine zart diye biten bir bölüm oldu. Bir de, de o Titus'un sesini alan koptum.
Henüz değil.
Bu ne?
Allah.
<laughs> Sifu ciddi anlamda güzel, sadık ve beğendiğim bir bölümdü. Oyunu da yeni bitirmiş biri olarak dizinin ilerleyiş ve anlattığı hikayenin benzerliği, anlatış şekli bayağı hoşuma gitti. Oyuna göre daha brutal, daha şiddet içeren tam bir aksiyon bölümüydü. Hikaye tarafında da çok güzel ilerliyordu. Ta ki beş dakikalık bir bölüm olduğunu anlayana kadar. Ulan oyunun giriş sekansını on saniyeye sığdırıp ikinci bölüme atlamışlar. Sonra da final yapmışlar. Oyundaki ikinci bölümde karakter yaşlanıp final veriyor. Normalde biz de orada yaşlanıyoruz ama dönüp tekrar deniyoruz. Daha sonra genç bir şekilde finale gidiyoruz. Madem bunu beş dakikada anlatabiliyorsun, on beş dakika yapıp hepsini anlatırsın bence. Bu bölüme büyük haksızlık yapmışlar. Sevmediğim şey ise Sifu daha çok martial arts ve dövüş sanatları oyunu olmasına rağmen burada çoğunlukla silah kullanımı gösterilmiş. Bu kadar güzel animasyon ve setup kurduktan sonra bu kadar sıçıp batırmak başarı ya, tebrik ediyorum. Geldik bir numaraya. Unreal Tournament bölümünde dibim düştü. Hiç beklemiyordum. Bütün diziyi at gitsin, dizinin adını Unreal Tournament yapın yeridir. Baştan sona hikaye anlatımı olan, başı ve sonu olan, kalite olarak en yüksek prodüksiyon ve keskinliğe sahip, seslendirme vesaire her şey mükemmel bir bölümdü. Hatta bir kısımda F P S kamera görüyorduk. İzlerken oyunu indiresim bile geldi. Bundan sonra gidip böyle bir remake yaparlarsa tutar bence. Tam bir oyun bölümü olmuş ve izleme keyfi olarak da çok yüksek. Aksiyonu çok iyi, hikayesi çok iyi, evreni anlatışı çok iyi. Yani kısaca çok iyi. Toparlarsak C G I animasyon ve kaplama kalitesi olarak çoğu yerde iyi, bazı yerlerde aşırı iyi. Seslendirme kadrosu olarak tanıdık sesler var ve iyi seslendirmeye sahip. Titus hariç.
Henüz değil.
Bu ne?
Allah.
<laughs> Yüz kaliteleri, animasyonları falan on numara ama anlatım namına bir şey yok. Yani fan service yerler var, Sifu gibi, Armored Core gibi ama çok anlamsız D and D ve New World gibi kısımlar da var. Hatta Crossfire'ı bayağı beğensem de neden izledim ki yani, ne alakaydı gibi kaldım. Ben Secret Level'da bir Crossfire bölümü izledim diye bir şey katmıyor bana. Bir anı, bir hatıra kalmıyor. Sifu'nun falan fan service olması yine tatmin etti. Unreal Tournament tarafında da bir remake bekliyorum. Belki Souls-like bir Pac-Man oyunu da olabilir. <laughs> Ciddiyim, bölümü izleyince anlarsınız ne demek istediğimi. Genel olarak izlediğime pişman değilim. Farklı bir deneyimdi. Öte yandan da gereksiz bir deneyimdi. Devamları olsa belki ha tamam diyebilirdim ama tek bölüm olunca birazcık e ne oldu ki şimdi diye kalıyorsunuz.